Mala Bey, gel ben seni bu akşam gezdireyim. Ya gel, gel. Vallahi gel. Gözün gönlün açılsın da.
Yok, ben gelmiyorum.
Ya gel, bir iki pavyon dolaşırız. Çok güzel ecnebi kızlar var. Yenge de hamiledir. Ya sen gel tamam, bir şey yapma ya. Bir duble bir şey iç.
Arkadaşlar erkek erkeğe eğlenecek. Sen de uşakları al, eve gidin yatın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Pardon canım.
<laughs> Ne bakırsan gelsene içeri. Gele.
Mala Bey, bak bu İrinya bu da Maşa'dır.
Irina. Irina. Benim adım Olga, Olga. <laughs> Türkçe ne русский
Sorsan ne dememişler Türkçe konuşmayı?
Oğlum kendin sorsana.
Ya hele bir sor, ne dememişler konuşmayı ya?
2 sene de öğrendi biz. Küçük kız kardeş var. Irina o en az konuşuyor.
Ben de iyi konuşuyorum. Da. Ne kadar sallarsan salla, dönü düşer senden de.